İçinde kalan en büyük pişmanlığın neydi?
Yaptığım hiçbir şey için pişman değilim.
Aklım hala yapmadıklarım.
Böyle diyen insanlar var ya, ya abi nasıl bir ego ya? Ne bileyim evde yürürken böyle ayak serçe parmağını böyle dolabın köşesine de mi vurmadın? Yani hiçbir pişmanlığı <laughs> olmaz mı insanın? İnsan hayatı boyunca en az 500-600 kez irili ufaklı hatalar yapar. Yani nasıl bir egodur bu gerçekten anlayamıyorum. Benim de çok hatalarım var. Ama en pişman oldukları ne diyorsan günahlar, hatalar. Özellikle hayatımın ilk döneminde hani işte namaza başlamadan önce falan çok hatalarım oldu. Onlar en büyük pişmanlık. Yani musibet ikiye ayrılıyor biliyorsun. Dini musibet, dünyevi musibet. Dünyevi musibet nedir? İşte düşersin, kolunu kırarsın, bir şey olur. Bunlar hep günahlara kefaret olur isyan etmediğin sürece. Dolayısıyla bu musibet bittiğinde karlı çıkmış olursun ebedi hayat olarak. Bir de dini musibet var. O nedir? Namazı bırakmak, ne bileyim kumar oynamak, gayrimeşru bir sevdaya tutulmak ve harama girmek değil mi? Bunlar dini musibet. Yani bunlar ebedi hayatta yaşayacağın musibetler. Öteki dünyada canını yakıyor, ahirette rahat ettiriyor. Bu dini musibet dediğimiz şey ebedi hayatta senin musibetin oluyor ve sana acı vermeye başlıyor. Seni ateşe yaklaştırıyor. O yüzden hani benim de dini musibet noktasında eski hayatımda yaşadığım şeyler en büyük pişmanlıklarım. Tövbesini ettik. İnşallah Rabbim kabul etmiştir.